Gel buraya. Oğlum sen aptal mısın? Hı? Çalışmıyor mu hiç burası? Seferberlik ilan edilmiş. Herkes tetikte. Sokaklar it uğursuz kaynıyor. Bizim efendinin hiç umrunda değil. Gece sefasında. Nereye? Gel buraya. Otur şöyle de dinle beni bir dakika. Gidişat hiç iyi değil. Harbin eli kulağında. Bir an evvel Van'ı terk etmemiz icap ediyor. Dayım mektup göndermiş. İstanbul'da da herkes emniyetli bir yerler arıyormuş kendine. Bizi de bekliyor. Ferit'i önden gönderin diyor. Git hadi git.
Oğlum aç mısın? Fasulye yaptım.
Mehmetler'de yedim, sağ ol anne.
Sen getirdin bu çocuğu bu hale. Midesini düşünmekten başka bir şey akıl edemez oldu.